Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün iki, üç, dört kişilik oyun oynuyoruz.
Bugün
Ben bu oyunda çok iyiyim söyleyeyim.
oynadın mı sen hiç?
<laughs> Oynadım bir kere Eylül'de. Bunu oynayalım. Patili.
Ha, bekle bekle bekle. Ana. Hop.
Lan yorulmuşum ben.
Hangisi benim, şu mu?
Şu mavili sensin. Ben aldım.
Ama ben alamıyorum. Neye basıyoruz? Ha şuna.
Şuna. Ya! <laughs> Tekrardan ben sana gösterdim ama tekrardan. Yoruldun sen.
Lan yanıldım. İki.
Bomba geldi. Lan. Lan!
<laughs> Lan. <laughs> Sana çok kötü oldu yalnız.
Ya yeter bir kere daha.
Bo bombe aldım.
Haksızlık.
Bana ne bana ne bana ne.
Bomba aldım ama ben. Ya!
Bom
Bomba aldım. Ya!
Bombe seni düşürüyor oğlum.
Ya! Bak dans ediyor bir de ya. Şu tavukluyu oynayalım.
Arkadaş hayır hayır hayır. Bana ne? <laughs> Şunu oynayalım. Kuş. Bak, bak sana göstereceğim oğlum.
Sen
Daha kuşu vuramıyorum. <laughs> Allah Allah. Nasıl dövüyorum ya kuşu?
Ya haksızlık. Arkadaşlar ilk başta ben bunu çok iyi oynarım demiştim. <laughs>
Nereden gelecek şimdi? Sonuçta ben kazandım ya. Kutlayayım bari.
Ya!
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz nasıl sinir oluyor ya?
Tamam.
Final mi? Ama olmaz ki, finali de yapmayın.
E, ama bizde kalmadı ki.
<laughs> Bir de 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 yapıyor ya.
<laughs> Yok.
<laughs> Ay nasıl? Arkadaşlar pardon, ben bir interneti kapatabilir miyim?
İnterneti gösterdim. Sansürleriz ya. Değil mi?
Sansürleme, sansürleyemiyoruz ki.
Sansürleyebiliriz orayı. Ya da bir şey olmaz ya. Zaten şifreyi bilmiyorlar ki. Evet, bilmiyorlar.
Ha, doğru. Dı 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 dı. Arkadaşlar bu niye böyle oldu?
<laughs> Çıkıp tekrar girelim.
Heh, arkadaşlar pardon, iki saat sizi oynattık. Oha lan, on dakika sürmüş.
Hmm, bakayım. Yok be. Kaşıma kaşıma.
Evet arkadaşlar şimdi ne yapsam?
Aa şunu oynayalım mı?
Aa, Armaya'yı oynayalım. Lan dört kişilik yaptım. Neyse.
Hangisi benim lan?
Oğlum ben maviliyim. Hangisi benim acaba?
<laughs>
Şundan da şöyle vursam ne olur acaba? Oğlum bu aralar bitmiyor. Neyse ben hepsini yapayım da daha çok kazanayım.
Seriye bağladım. Ya bu ne ya, arabaya oynuyoruz sanki. Şunun Onur ya.
<laughs> Futbol. Hadi hadi sen oğlum. Ya Desnevi'den ders aldım yapıyor bu. Oğlum ben koşuyorum.
<laughs>
Aa topu aldım, topu aldım. Aa, topu, topu aldım. Geber. <laughs> Ay nasıl gol attı.
Nasıl dans ediyor ya?
<laughs> Lan ne yapıyorsun lan?
<laughs> Hiç.
Daha kalesini koruyamıyor lan bu. Ana kendi kalesine attı. Ay nasıl sinirleniyor ya. Hop ver bakayım aslında sen onu bana bir. Hop. <laughs> Nasıl dans ediyorum ya.
Ya.
Oğlum top orada kaldı lan. Neyse.
Yes. Aa,
otuz bir oldu lan. üç bir. Ana! Ne yapıyorsun lan sen? Çok sinirlendim. Bana ne oğlum? Sen hile yapıyorsun.
Ya ne hilesi kardeşim?
<laughs> Yenemedim ya o yüzden hile yapıyorum diyorum.
Sen yendin zaten. Ya bu ne biçim oyun? <laughs>
<laughs> Oğlum koşmayı
Beceremiyorum ben, ne yapayım?
ben de beceremiyorum oğlum.
Bu arada mavili Onur, mavi bıyıklı.
<laughs> Oğlum beni sinir etme.
<laughs>
Bir de şimdi buz gibi suyla yıkandım mı şaka gibi olurum.
Bak bu da benim arkadaşlar. Bak bu da benim arkadaşlar. Çok güzel konuşuyorum ya. Hayır.
Bana ne oğlum? <laughs> Oğlum.
Dövdüm arkadaşlar bunu.
<laughs> Bir de saldırıyor bana ya. Ana! Bu kale senin. Ay bu kale benim.
Yok.
Biliyor musun?
Yok canım. Tamam o zaman kendi kendine alırım. Dans ediyorum senin kalende söyleyeyim. <laughs>
Desnevi'de. Ana kendi kalesine gol attı ya.
Oha bu senin kaleydi hani.
<laughs> Yalan söyledim. dokuz üç yaptım ya.
Tamam neyse başka. Onur ya. Ama bana ne?
Güreşeceğiz lan gel. Gel gel. <laughs> Armudu kestim ben sana küstüm.
<laughs> Zombili.
Oğlum bunlar çok tombul ya. Ana! Yine ben aldım puan. Oğlum yürüsene.
<laughs>
Ana ittirdi Bak bak. Ana bak bak bak. Babam nasıl ittiriyor lan? Oğlum dışarı çıkacaksın lan. Dışarı çıkma yasağı var, o yüzden mi çıkmıyor? <laughs> Arkadaşlar bu, bu oyun da ezikmiş ya, tamam. Sorun yok, şuna girelim şuna.
Onur dur, şuna girelim.
<laughs>
Bu ne lan?
Ay! Oğlum yine hangi saçma oyuna soktum ya?
Çık, bu ne?
Ha vuracağım lan sana.
Onur ya, şuna girelim.
Oğlum bu ne ya? Tüysüzün önde gideni zaten. Aa! Aa!
İstemeden ders aldım. Neydi lan bu?
Sana çarpayım mı lan?
Hayır, çarpamaz. Dedet!
Atlayayım. Aa, araba yarışına soktum ha öykümü.
Lan bu
Ay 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 ay. Oğlum sen süremiyorsun ki.
hile. <laughs>
<laughs> Daha süremiyor. Aa!
Bir de bana <laughs>
Ne yapıyorsun be? Ana! Ay, ay.
İstemilen ders. Lan ne oluyor?
Ya ne ne oluyor ya? Sen, ne olduğunu söyleyeyim mi? Sen oyunu kazanamıyorsun.
<laughs> Ya ben gidiyorum vallahi şuraya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <laughs>
Onur baksana. Onur baksana şuraya ya. Gidiyorum ben oraya.
Ay ağlıyor.
Vallahi otomatik ben bıraktım arkadaşlar.
<laughs>
Ama Onur kendi bildiğin oyunlara giriyorsun. Şuna giriyoruz.
Yo ben bu oyunu kaç gündür oynamıyorum.
Küs.
<laughs> Bir puan aldım.
Ye.
İki puan ben aldım bu arada.
Heh, dur. İstemilenler.
<laughs> Allah! Oğlum iki bir yaptım lan. Zaten sonunda topuz gibi vuracağım. iki iki.
Dedet. Aa, aynı anda winner olduk. Dedet dedet.
Lan sekiz dakika yapmışız ha.
E, reklam hala çıkıyor. Tamam, videoyu kapatacaktım.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Şu horoza girelim mi? Bak ne kadar güzel koşuyor. Şu unicorn'a.
Allah!
Onur ben bunu ilk defa görüyorum.
Ben de bunu ilk defa görüyorum lan. Aa! Ay ne
Ben kazandım.
Ana nasıl lan? Oğlum hile var.
Hayır bir kere sen istediğin oyunları oynuyorsun.
Çekil çekil çekil.
Bu yüzden hile yok. Ben kendi hakkımla kazandım arkadaşlar.
Lan. Hadi.
Ya ben bunu bilmiyorum.
Gel beni vurmaya çalış.
Ya boş boşuna.
Lan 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 seni vuracağım ha. Brawl Stars gibi bak. Sesi duyuyor musun?
Ya. Çıldıracağım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl yeniyorum ben bunu ya.
Şu anda cringe'iz biliyorum ama yani yapabilecek bir şeyimiz yok. Bu arada dört abone olmuşuz. Çok teşekkür ederiz değil mi?
Evet.
Şuna girelim mi? Çok tatlı ama ya.
Ay bu çok tipsiz bir şey ya.
Arkadaşlar. Şu penguin. Penguin.
Bayağı kapmacaya girdik arkadaşlar. <laughs> Oğlum bu ne lan? Ben bunu bilmiyorum. Ana! Lan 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 lan. Eh, şu deliğe sokacağım. Lan oğlum. Vur. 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 Vur bakayım. <laughs> Lan o giderse var ya seni öldürürdüm. Lan çekil lan.
Onur yapma, hilecisin ama sen. Oyun bozan gerizekalı. Lan Onur yapma. Ver şunu bana. Şunu bana ver. Ben kendi hakkımla kazandım ama.
Ya ver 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 ver. Allah Allah şu oyundan çıkalım, ben bunu bilmiyorum.
Allah Allah ya, kendi hakkımla kazandım.
<laughs> Ay nasıl kızıyor arkadaşlar.
Buna giriyoruz.
Ya bırak Allah Allah.
Bu oyunumuz bu kadar olsun. Benim istediğim oyunlara girmiyor bu.
Tamam hadi hadi. Hadi hadi gir. Ben ben mavi miyim?
Evet, ben kırmızıyım. Seriye bağlama.
<laughs> Geliyor. <laughs> Gördün. <laughs> Ay nasıl sinir oluyor ya. <laughs> Sana sorduğum için sorayım ben mi diye cevaplama.
Bıraktım arkadaşlar ben.
Arkadaşlar ama ağlıyor. Arkadaşlar sizin reklamınıza sıçayım.
Küfür ettim farkındaysan. Neyse sansürleriz artık.
Ama Emirhan Kuruoğlu küfür ediyor çok. Onu izlemeyin.
Sen de küfür ediyorsun. Seni de izlemesinler.
Ama ben az ediyorum.
Neyse sansürleriz artık arkadaşlar. Çok pis bir küfür et, küfür, küfür etti artık.
Sansürleyemiyoruz ki.
Sansürleme şeyimiz var. Dırr diye bir ses var. Ee, şu giren yüze mi girsek acaba?
Ben de merak ettim bunu.
<laughs> Benimki de bu.
Benimki şu.
Söyleyeyim.
Ay benimki şu. Ay, çok... Aa! Aa!
Dur şu elini. Bu ne lan?
Allah bu ne? Ona. Bu.
İyisin. Döndüm döndüm.
Arkadaşlar bu ezik ya. Aa!
Ama ben oyunu unutmuşum oynamayı oynamaya. Kaç yıldır oynamıyorum ben bu oyunu.
Ben de kaç yıldız oynamıyordum. Bir de dans ediyor ya.
<laughs> Bu videomuz bu kadar olsun.
Ay.
Bay bay.
Evet arkadaşlar.
Birazcık
Hüday'da Ankara'da Hüday.
birazcık birazcık beni dövdü. Bay bay. Allah'a emanet.
Arkadaşlar bütün oyunlarda